Evet sevgili öğrenciler, fizik testi 11. ile beraberiz. Supara yayınlarından yine devam ediyoruz. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Yatay düzlemde durmakta olan KL cisimlerine ait ivme uygulanan kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Kuvvetler cisimlere yatay olarak uygulandığına göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Ne olduğunu biliyoruz. F eşittir ma olduğunu biliyoruz. Kuvvet ivme grafiğinden istifade edeceğiz. A bölü F net diyeceğiz. Buradan bu neye eşittir? 1 bölü M'ye eşittir. A bölü F net her ikisi içinde nedir? 2F'dir. Yani 4F ile neyin oranını yapacağım? 2F'nin oranını yapacağım. İki kenarı birbirleriyle oranlayacağım. O halde her ikisi için de 2F'dir. Bir kere onu bir yazalım. 1 bölü ML yazdım. Diğer için de bu sefer 2A diyorum. İvmemizin değeri 2A olmuş. Kuvvetin değeri gene 2F. Bu da 1 bölü MK'ya eşit. Buradan uzatmıyorum. ML eşittir MK çıktı bir kere. Dolayısıyla L K'nın iki katı diyebilirim ve C şıkkına baktığımızda K ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı L ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısının iki katıdır. Çünkü kütle biri diğerinin iki katı olduğuna göre 2MK diyorum, burayı düzeltiyorum. Dolayısıyla da sürtünme katsayısı diğerinin iki katı olacaktır. Her iki cisim hareket halindeyken uygulanan sürtünme kuvvetleri 2F'den itibaren harekete geçtiklerine göre o halde sürtünme kuvveti de eşittir. 3F büyüklüğündeki kuvvet ne diyor? Cisimlere ters yönde aynı yolu aldır diyor. 3F'den şöyle yukarı çıktığımda L'nin ivme değeri ile K'nın ivme değeri aynı olmayacaktır. Ne olduğunu biliyoruz. X eşittir 1 bölü 2 AT kare olduğunu biliyoruz genel formülden. Dolayısıyla L'nin 3F'de ivme değeri ile K'nın ivme değerleri eşit olmayacağı için dolayısıyla aynı yolu aldırmayacaklardır. Yani koca bir eksi koyabiliriz. Cisimlere F büyüklüğünde kuvvet uygulanırsa cisimlerle yüzey arasındaki sürtünme kuvveti F kadar olacaktır. Çünkü F'ten sonra cisim hareket etmeyecektir. Yani uygulanan kuvvet sürtünme kuvveti değerini verecektir. O bilgi de doğrudur diyorum. Yanıtımız D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, ikinci sorudan itibaren devam edelim. V hızıyla K noktasından bırakılan bir cisim var. Hangi yörüngeyi izleyebilir diyor. Dikkat etmemiz gereken nokta L noktasından atış hareketi yaptıktan sonra maksimum yükseklikten V hızıyla geçiyormuş. Dolayısıyla hangi yörüngelerden geçebilir diye tek tek bakalım. L noktasından itibaren 5 numaralı yörüngeyi takip ettiğimizde L noktasında belirli bir alt çizgiye göre, buradaki kırmızıyla belirttiğim alt noktaya göre belirli bir potansiyeli var. Ve V hızı da kinetik enerjisini göstereceğine göre demek ki daha da fazla enerjisi var. 5 numaralı yörüngeyi zaten izleyemeyecektir. Aynı şekilde 4 numaralı yörüngeyi de izleyemeyecektir. Çünkü L noktasında sahip olduğu potansiyelin yanında kinetik enerjisi aslında yukarıdaki potansiyel ve kinetiğin toplamı yani mekanik enerjiden küçüktür. Yani 5'teki dediğimin aynısını demiş oldum zaten. Yine aynı tepe noktasında 3 numaralı yörüngede belirli bir hızı olacaktır. Bu da bu enerji de mekanik enerji olarak K noktasındaki enerjiden düşüktür. 3 numaralı yörünge de olamaz. 2 numaralı yörüngeye baktığımızda tepe noktasında V hızı olacaktır. Potansiyeller ve V hızıyla beraber mekanik enerjiler birbirine eşittir. Yani 2 numaralı yörünge olabilir. 1 numaralı yörünge de olamayacaktır. Çünkü potansiyeli daha fazladır ve en tepe noktasındaki bir V hızı da vardır. Ekstradan bir enerji almıştır. Ekstradan bir enerji alamayacağına göre sonuç olarak 1 numaralı yörünge de olmayacaktır. Cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Kendi içlerine düzgün türdeş X, Y, Z levhaları birleştirilmiş asıldığında şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dengede kalıyormuş. Kütle merkezlerini işaretleyelim şöyle kırmızıyla. Y'nin kütle merkeziyle Z'nin kütle merkezine dikkat edelim. 1'e 2 oranını unutmayalım. Kenar ortay noktaların kesim noktasıydı. Evet, X ve Y'ye ayrı ayrı tork işlemlerini yapıyorum. Mx çarpı 1 diyorum eşittir My çarpı 2 diyorum. Buradan X'in Y'den büyük olduğu sonucuna ortaya çıkmakta. Yani her ikisine de tabii ki Mx eşittir 2My olduğuna göre dolayısıyla X Y'den büyüktür diyebilirim. Yani X Y'nin sonuçta iki katı. Evet. Şimdi buradan bir numaralı yargının doğru olduğunu bulduk. İki için, ikinci için yapalım. Burada da mx çarpı 1 eşittir mz çarpı 1 diyeceğim. Yani mx eşittir mz diyebilirim. O halde 3 numaralı yargı yanlıştır. Peki 2 numaralı yargıya bakalım. Orada da y de z'den büyük olduğu söyleniyor. Y z'den büyüktür. Çünkü x y'den büyük olduğuna ve x de z'ye eşit olduğuna göre y z'den büyük olamaz. O da eksidir. Yanıtımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, ağırlıkları eşit olan türdeş, özdeş küreler şekildeki gibi dengede durmaktadır. Kürelerin yatay zemine uyguladıkları tepki kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sorulmakta. Birinci şekil kolay, üçüncü şekil birazcık daha kompleks olduğu için onu sizin için çizdim. T1 eşittir burada 2G çok net olarak görülmekte. Duvarlarda sürtünme bulunmadığı için T1 eşittir 2G'yi rahatlıkla buluyoruz. İkinci cisimde ise yine G, aşağıya doğru G kuvvetlerini yazabiliriz. Gene duvarlarda sürtünme kuvveti olmadığı için Fs eşittir 0 değerinden yazabiliriz buraya. Dolayısıyla T2'ye karşılık gelecek olan dikey bileşenler aşağıya doğru G'lerin toplamıdır. Yani T2 de eşittir. Bu da 2G olacak. Yani T1 eşittir T2 değerine zaten ulaşmış durumdayız.
T1 eşittir T2 yazdığımızda zaten sadece B şıkkı görülmekte. Ama biz üçüncü şeklimizde şöyle çizelim. Bir kere aşağıya doğru GG'leri yazdığımızda tam dokunma noktasında ne vardır? Bir etki tepki vardır. Yukarıya doğru bir F kuvveti oluşacaktır. F kuvvetin iki tane bileşeni vardır. Yukarıya ve yatay bileşeni. Yukarıya olan yatay dik artı Y doğrultusunda olan bileşen aşağıya doğru kendi ağırlığına karşılık gelecektir. Sola doğru olan bileşen ise ip gerilmesine karşılık gelecektir. Burada aşağıya doğru olan kuvvetlerin her ikisinin de toplamı yine T3 eşittir 2G cevabına ulaşmış durumdayız. Yani yanıtımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Beşinci sıradayız. Artı Q, artı Q ve eksi Q olan cisimlerimiz var. U1 ve U2 oranı sorulmakta. Elektriksel potansiyel enerjisi skaler bir büyüklüktür. Negatiflerle pozitiflerin tabii ki toplamı olarak da değerlendirebiliriz. U1 eşittir ikişerli gruplar halinde yapacağım. İlk önce ikisini yapalım. Sonra ikisini yapalım. Ondan sonra diğer ikisini yapalım. Yazmaya başlarsak K çarpı Q kare bölü D diyeceğim. Buna 1 dedim, buna 2 dedim, buna da 3 dedim. Şimdi ikinciyi yazalım. İkinciyi yazarken de artı Q ile eksi Q'yu çarptığım zaman eksi K Q kare bölü aralarındaki mesafe D olacak. Şimdi üçüncüyü yazdığımda eksi K Q kare bölü 2D yazacağım. Buradan değerler birbirini götürdüğü zaman ne çıkacak? Eksi K Q kare bölü 2D cevabına ulaşacağım. U2'yi yazalım. U2'de de birer birer yaptığım zaman ikişer ikişer yaptığımda şu sonuca ulaşacağım. K Q kare bölü D diyorum. Eksi K Q kare bölü D diyorum. Eksi K Q kare bölü D diyorum. Gene başta ilk ikisi birbirini götürdükten sonra cevabım eksi K Q kare bölü D çıkacak. Buradan taraf tarafa oranladığımda K Q kareler birbirini götürdü, D'ler birbirini götürdü. U1 bölü U2 cevabı eşittir eksinin eksiye bölümü artı 1 bölü 2 cevabına ulaşacağım. Cevabım B şıkkıdır sevgili öğrenciler. Altıncı soruya geldik. Yuvarlanarak hareket eden küresel bir cisim var. Hemen bir şöyle yuvarlak olarak çizelim. Evet, bunun bir öteleme hızı var. Ona V diyorum. Bir de aynı zamanda omega açısal hızı var. Kinetik enerjimizi yazalım. Ne olarak yazıyorduk? EK eşittir 1 bölü 2 M V kare, ötelemeden gelen 1 bölü 2 I omega kare. I da eylemsizlik momentiydi. Eylemsizlik momenti yarıçapı ve kütlesine bağlıydı. O halde şimdi tek tek bakalım. Niceliklerinden hangileri daha büyük olsaydı cismin toplam kinetik enerjisi daha büyük olurdu diyor. Her bir değişken için diğer değişkenler sabit kabul edilecektir diyor. Şimdi açısal hızdan başlayalım. Açısal hızımız büyük olursa o halde sonuçta ne olacaktır?
büyük olacaktır. Diğer değişkenleri sabit tuttuğum zaman. Evet. Peki kütle, bakın burada M gene arttığı zaman yine kinetik enerjimiz artabilecekti. Yarıçapta dolayısıyla R'ye bağlıydı. Yani I aynı zamanda R'nin bir fonksiyonuydu değil mi? Dolayısıyla hem M'nin hem de R'nin bir fonksiyonundan meydana geliyor I, yani eylemsizlik momenti. Dolayısıyla yarıçapa da bağlıydı. Yani açısal hızın da artması, kütlenin de artması, yarıçapın da artması neyi arttıracaktır? Kinetik enerjisinin daha büyük olması neticesini doğuracaktır sevgili öğrenciler. Yanıtımız E seçeneğidir diyorum ve 7. soruma geçiyorum. Evet, 7. soruya geldik. Bu soruda yukarıda verilen ölçü aletlerinden hangileri yerçekiminin farklı olduğu bir yerde kullanıldığında ölçtüğü nicelik değişmez diyor. Sevgili öğrenciler, dinamometre sonuçta üzerine çıktığımızda bir ağırlık uygulayacağız dinamometreye. Yani mg uygulayacağız. Mg neticesinde bir yay sıkışacak. Dolayısıyla yayın sıkışma miktarı yerçekimi ivmesine doğru orantılı olarak bağlıdır. O halde dinamometrenin gösterdiği değer nicelik değişecektir. Yani buna değişir diyebiliriz. Ama bizden değişmezi arıyor. Yani o halde buna eksi koyacağım. Sarkaçlı saatte de burada T eşittir. Örnek verelim. 2pi bölü L bölü G'yi hatırlayalım. G ile alakalı periyot. Sarkacın kolunun uzunluğu ve yerçekim ivmesiyle doğrudan ilişkiliydi. Yani sonuçta sarkaçlı saatin gösterdiği değerler de değişecektir. Metal sıcaklık ölçer ise genleşme ile alakalıdır. Yani yerçekiminin farklı olması da bir alakası yoktur. O halde buna değişmez diyebiliriz. Yani 3 numara bizim için doğru olandır. Yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, 8. soruya geldik sevgili öğrenciler. Levhalar arasındaki uzaklık D olan sığaca alternatif gerilim uygulanmaktadır. Yalnız levhalar arasındaki uzaklık 2D yapılırsa yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmakta. C'yi hatırlayalım. C eşittir, yani sığ eşittir. Dielektrik sabiti levhaların alanları bölü levhalar arasındaki uzaklıktı. D'yi 2D yaptığım zaman ne olacaktır? C de azalacaktır. C'nin azalmasına kapasitansa bakalım. XC eşittir 1 bölü omega C olduğu için C'nin sonuçta düşmesi de ne yapacaktır? XC'yi de arttıracaktır. Yani 1 doğrudur. Devreden geçen alternatif akımın etkin değeri diyor. V etkin eşittir I etkin çarpı XC idi. Yani burada etkin değerimiz sonuçta bir Alternatif gerilim uygulamışız. Burada V etkin eğer <clears throat> tabii ki sabit olacaktır. XC'nin değişmesi E'yi de değiştirecektir. Yani XC'nin sonuç olarak artması bunu da azalmasına sebep olacaktır sevgili öğrenciler. 2 de doğrudur. Ancak devreden geçen alternatif akımın frekansı azalır diyor. Sonuçta bir neyimiz var? Güç kaynağımız var. Değişken akım vermekte sisteme. Yani değişken gerilim uygulamakta. Sonuçta devreden geçen alternatif akımın frekansının azalmasıyla 2D uzaktan 2D yapılmasının bir ilişkisi yoktur. Direkt ilişkisi yoktur. Sonuçta o bir bağımsız bir kaynaktır. Yani 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, sayfa düzlemine dik olarak konulan sonsuz uzunluktaki tellerden gösterilen yönlerde I şiddetinde akımlar geçmekte. K noktasında oluşan manyetik alanın bileşkesi BK, L noktasındaki oluşan BL olduğuna göre BK bölü BL oranı sorulmakta. Başlangıç olarak bize doğru gelen akımın oluşturduğu K noktasındakine BK dersek ne yönlü olacaktır? Aşağı yönlü olacaktır. Evet, L'nin I'nin oluşturduğu ise hangi yönlü olacaktır? Yukarı yönlü olacaktır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla yukarı yönlüden aşağı yönlüyü çıkarabiliriz. İlk önce sol taraftakini yazalım. Yani bize doğru gelen akımın oluşturduğunu yazalım. Onu da BK eşittir K çarpı I bölü D diyebiliriz. Şimdi diğerini yazalım. Uzaktakini yazalım. Uzaktakini yazarken de bunu ters yönlü yazıyorum. Dolayısıyla K çarpı I bölü 3D diyeceğim. Eğer paydalarını eşitlersem sonuçta ne çıkacaktır? 3Ki eksi Ki bölü 3D çıkacak. Yani 2Ki bölü 3 cevabına ulaşacağız. Hemen şimdi BL'ye bakalım. BL'ye bakarken de ne yazacağız? I yukarı doğru oluşturacaktır. Aynı zamanda yani sol taraftaki, sağ taraftaki de yukarı yönlü oluşturacaktır. O halde bu durumda her ikisini de toplamamız gerekecektir. Onu da hemen yazalım. K çarpı I bölü D artı yine K çarpı I bölü yine D yazacağım. Bunların ikisini toplarsam sonuç olarak 2KI bölü D sonucuna ulaşacağım. BK bölü BL oranında da buradan 2K'lar, 2KI'ler birbirini götürecek. D'ler de birbirini götürecek. Yani sonuçta BK bölü BL'de cevabımızı 1 bölü 3 olarak bulacağız. Yanıtımız A seçeneğidir. Yönlere dikkat etmemiz gerekiyor bu soruda sevgili öğrenciler.
Evet, elektromanyetik teorinin kurucusu olarak tarihe geçen bilim insanı kimdir diyor. Seçeneklerden başlayarak devam edelim. Nikola Tesla alternatif akımla ilgili çalışmalar yapmıştır. Galileo Galileo Pisa Kulesi'nde atış hareketleriyle ilgili deneyler yapmıştır. Aynı zamanda gezegenlerle ilgili çalışmaları da vardır. Albert Einstein kuantum fiziğin öncülerindendir. Görecelik teorisinin mimarıdır. Niels Bohr da modern atom teorisine başlangıç olarak teorileri vardır ve küçük moleküllü, daha doğrusu küçük atom numaralı modellerde teorisi başarılıdır. Yani kurduğu teori doğrudur, çalışmaktadır. Ama daha büyük atomlu teorilerde, daha büyük kütle numarası olan atomlarda ise daha farklı modeller ortada olmaktadır. James Clerk Maxwell ise elektromanyetik teorinin kurucusu olarak tarihe geçen bilim insanıdır sevgili öğrenciler. Yanıtımız B seçeneğidir. Evet, bu sorumuz 11. sorumuz Compton saçılma deneyine ilgili bir soru. Bu seneki sınavımızda sorulmayacak sevgili öğrenciler. Dolayısıyla çözmeyeceğim ama bununla ilgili web sitemizde ve YouTube kanalımızda sorular bulunmakta. Biz diğer sorumuza geçelim. Bu soruda da çekirdeklerin kaynaşarak kararlı çekirdek oluşturması ile ilgili füzyon tepkimesiyle ilgili bir soru. Bu konudan da bu seneki sınavımızda dahil olmayacak. Tanecik modeli de sonuç olarak dahil olmayan konulardandır sevgili öğrenciler. Şekildeki uyarılmış herhangi bir atomun yaptığı ışımalar görülmekte. Burada da elektron açısal momentumunun değişimiyle ilgili bir soru. Bu konudan da dahil değil sevgili öğrenciler. Ve bir testimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka sınavda, daha doğrusu testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşürüz inşallah.